Tekirdağ sokak lezzetleriyle karşınızdayız. Şimdi bak Edirne'ye gittik, Kırklareli'ne gittik, Lüleburgaz'a gittik. Tekirdağ'a gitmeden olur mu? Olmaz. Bir de Tekirdağ'ın köftesini <laughs> deneyelim dedim. Neredeyiz? İmren Lokantası'ndayız. İmren Köfte'de bir köfte deneyeceğim. Herkes burayı methetti. Esnafa sorduk. Mekan içinde görüşürüz. Bay bay.
That's right. Boy, Genesee, you a beast for this one.
Geldi köfte geldi baba.
Evet.
<laughs> 2 haftadır köfteye doyamıyoruz anasını satayım. <laughs> Neredeyiz? İmren Lokantası'ndayız. Köfteye geldik. Tekirdağ köftesi. O meşhur köfteyi denemeye geldik. Bu arada açık ayranları da var.
Açık ayran en sevdiğimiz.
Açık ayran en sevdiğimiz.
Bakalım Edirne mi, Kırklareli mi, Tekirdağ mı?
Galiba bizim bu bölgede gitmediğimiz, meşhur olmayan köfte yemediğimiz bir yer kalmadı. Abi bu dana eti mi?
Dana.
Dana değil mi?
%100 dana.
Eyvallah.
Başkasına benzemez bizim köfte.
<laughs> Eyvallah. Direkt soslu bir dalayım mı?
Ceylan mercimek çıkaracağız.
Bu acı herkesin.
Hadi bakalım. Muhtemelen az verdiler.
Kokusundan belli. <laughs> Bak şöyle bir. Öyle bir içerisinde baharat yoğunluğu yok. Güzel bir köfte yapıyor. İçinde göstereyim mi? Bak içi bu şekilde. Tamam.
El yapımı.
<laughs> Tamam.
Fabrikasyon değil.
<laughs> Köfteler el yapımı, fabrikasyon değil. Diğer köftelere göre daha farklı.
Köftelerden farklı.
Bir kere şekli bile farklı.
Tadı da farklı, kokusu da farklı.
Tabii.
Bir ayran içeyim ya.
Üç açık ayran.
Selamünaleyküm. Aleykümselam ustacığım, buyurun.
Ben de içeyim.
Ne vereyim?
<laughs>
Hmm.
Sen de tatsana.
Ben.
<laughs>
<laughs>
Sadece et. Başka hiçbir şey yok.
Sadece et tadı geliyor, evet.
Ve bu da yumuşak.
Orijinali bu zaten.
Değil mi? Soğan vurayım mı? Arabada haşır neşir olalım.
Sahillerde yediğiniz zaman katkı maddeli.
<laughs> Ne dedin abi?
Katkı maddeli sahillerde yediğiniz zaman böyle yumuşak olmaz. Sert olur böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bütün esnaf seni söylüyor ha.
Öyle mi?
Herkes seni söylüyor. İmren'e git diyorlar.
Evet.
İmren'e gidin.
İmren Lokantası'na gidin.
İmren Lokantası'na gidin.
Biz izledik burada mekanlara gidenler olmuş.
Aynen.
Herkes yorumlara şey yazmış. İmren'e gitmen lazım, yanlış yere gitmişsin diye.
Puanlara baktım. Yıldız veriyor.
Puanlara bakmadım valla. Ben burada yaşayanların yorumlarına baktım.
Aynen.
Hepsi burayı öneriyor.
5 yıldız veriyor.
Yıldız veriyor, evet.
<laughs> Yıldız verelim. <laughs> Yıldız verelim ya. 5 üzerinden 5 yıldız verelim.
Çok yüksekmiş puanı bu arada. 5 üzerinden 4.6 Google'da.
Bak 4.6'ymış puanın abi. O zaman bu videodan sonra 5 yapacağız.
Olacak, evet.
<laughs>
Hadi inşallah.
Abi bu Tekirdağ köftesinin özelliği nedir?
Tekirdağ köftesinin özelliği abi nedir? Köftenin içinde olanları söyleyeyim ben size.
Hı hı.
Bak. Bayat ekmek, kimyon, karabiber, tuz, soğan ve sarımsak. Yani soya fasulyesi irmik mümkün değil.
Sizde de o eski geleneksel makinalardan var mı? Tak tak burada.
Şunu versene. Resim çıkar kaldırdım. Bak abi o. O resim 82 yılının el yapımı köftesi olarak.
Bakayım.
Öyle.
Özcanlar'da çalıştığımız zaman.
Hayda bak şunu göstereyim.
Göster şeyi de. Videoya da gösterelim.
<laughs>
Bak şunlar da
Onlar da aynı restoran.
Onu detayda görecekler şimdi o resmi.
Evet, ben orayı da çektim zaten.
Bak herkes oturmuş köfte yapıyor. Eyvallah abi, çok iyiymiş ya. Kaç yıllık mekan abi burası?
Yer olarak 25 yıl bitti bu.
25 yıl bitti.
Ama bizim tamamı benim 51, onların 56.
Eyvallah.
56 oldu bizim.
56 yıl.
Evet.
Evet.
Oo.
69'dan beri.
Abi ne yaptın ya? Bir ömür ya.
Ömür tabii. Ömür.
<laughs> Eyvallah. Ya ustalık böyle olunca, <laughs> 56 yıllık bir ustalık olunca köfte de böyle oluyor işte. Son bir tane daha yiyorum. Başka mekana geçiyoruz. Köfte güzel abi. Köftenin kötüsü yok. O zaman İmren'e geliyoruz.
Tekirdağ geldi mi İmren'e geliyoruz.
Bir sonraki mekanda görüşürüz. Bay bay.
That's right. Boy, Genesee, you a beast for this one.
Şimdi bak nereye geldim? Tekirdağ'dayız, meydandayız. Çakır Usta'da peynir helvası yiyeceğiz. Bakalım detay görüntüler girdi zaten demin. Ürünü gördünüz. Bir tabaklama yaptım ufak bir. Tadına bakalım.
Bu arada peynir helvası Çanakkale'nin diyenler var.
Abi Çanakkale diyen var, Balıkesir diyen var, Tekirdağ diyen var.
Tekirdağ.
Ortalık karışık. Biz o toplara girmeyelim.
Olaylara karışmıyorsun, değil mi?
Yok Hacı Zübeyir amca, pek karışmıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tık böyle ağza yapışan bir yapısı var. Künefenin şey hali, tel tel hali, daha pişmemiş hali var ya. Ona da benziyor.
Ha. Bu arada peynirleri kendileri alıp kendileri yapıyorlarmış. Bu arada bize az önce köfteciden söylediler.
Aynen köfteci tarif etti. Dedi buraya gidin. Zaten yan dükkan hemen. <laughs> Hemen burası bak.
<laughs> Çok uzaklaşmadık.
<laughs> Hemen şöyle gidin dedi. Göreceksiniz dedi.
Bu arada porsiyon 80 liraymış.
80 lira bence bu tatlı için uygun.
Tatlı için güzel. Evet, peynir var bir de içinde.
Baksana tel tel aslında ha. Bak şöyle göstereyim. Güzel ama akar.
Bir tatlı için fiyatı da iyi.
Tatlılığı da baymıyor bu arada.
O zaman tek...
Bir sonraki mekanda görüşürüz. Bay bay.
That's right. Boy, Genesee, you a beast for this one.
Şimdi bak neredeyiz biliyor musun? Tekirdağ'da meydana geldik. Burası Meydan Köfte. Buraya belki 12-13 sene evvel gelmiştim o zaman kuzenimle. Oradan hatırlıyorum burayı. Gecenin bir yarısı köfte yemeye gelmiştik. Buraya çorba içmeye gelmiştik. Mekan çıkışı. <laughs> Oradan hatırlıyorum. Tam sahilde. Hemen girdin sokağa içeride. Bunun
Zaten burada en çok olan şey bir köfteci, iki mekan.
abi ya mekan var ya köfteci var ya tekel bayi var.
<laughs> Bir de 7/24 açık çorbacılar var.
<laughs> Bir de evet bütün köfteciler gece piyasaya devam etmek için pizcileri almak için çorbaya devam ediyorlar. <laughs> Bir deneyelim ya. Bir bakalım.
Evet, bakalım bu bizim ikinci Tekirdağ köfte mekanımız.
İkinci köfte. Bu arada her mekan köfteye 10 tane koyuyor.
Evet.
Güzel abi, akar.
Parmak köfte olduğu için bunun adedi daha fazla.
Buradaki köfte bir tık daha küçük. Diğer mekanda daha büyüktü. Bakalım ya.
Bak bakalım.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Yine et et bir köfteyle karşı karşıyayız.
Tekirdağ köftenin olayı bu demek ki. Ne baharatın tadını alıyorsun ne sarımsağın.
Aynen. Bu mesela bir tık daha tuzlu bir köfte aslında. Ben zaten tuzlu yiyorum. Benim için problem yok. İçini göstereyim mi sana?
Göster. Bu arada bu daha yağlı bir köfteye benziyor diğerine göre.
Evet. Diğerine göre daha yağlı.
Daha güzel gözüküyor. Bak daha canlı gözüküyor.
Bak içi bu şekilde. Güzel bir köfte ama.
Açık ayranına da bak.
Bak benim için bir mekanın iyi olup olmadığı nerede ortaya çıkıyor biliyor musun? Açık ayranın iyi olup olmamasında. Açık ayranı güzelse mekan iyidir abi. Bu ayran da güzel bir ayran.
Evet.
Acı sos deneyeyim mi ya?
Tam ben de onu gönderiyordum.
Onu bir şey yaptın değil mi yine kendine?
<laughs> Şunlara da bir bakalım.
Abi sosun acı mı usta? Tatlı acı. Bir bakalım o zaman.
Nasıl, acı mı?
Abinin dediği gibi aynı. Tatlı acı. <laughs> Ama acı sevmeyeni üzer. <laughs> Şey, bak garnitür olarak salata geliyor. Diğer mekanda kıvırcık vardı, domates vardı, pişmiş biber vardı.
Soğan vardı.
Burada pişmiş biber yok, sadece salata geliyor. Havuçlu, mor lahanalı güzel bir salata geliyor. Tekirdağ köftesi güzel ya.
Devam. Diğer köftelerden çok farklı bir köfte.
Ama Ahmet Bey'in köftesinin yerine koymam ama güzel, akıyor.
Hiç benzemiyor diğerlerine.
<clears throat> Mekan sahibi sinirli. Aynen. Ayıp denilen bir şey var. Esnaf adamız ha.
Sen bu arada köfteyi löp löp yiyorsun ya.
Abi benlik ne var? Adam kavga ediyor. <laughs> Yapıştır devam et. O zaman yeter artık.
Bitir. Son ver köfte ne?
Burada bitireyim. Hazır kavga da çıktı. Çarşı karıştı. Burada bitirelim. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Bay bay.
That's right. Boy, Genesee, you a beast for this one. Yeah.
Şimdi bu videonun bu kısmında araya girmek zorundayım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Saydanlar Kanaat Lokantası'nda almış olduğumuz mikrofon kaydının sesleri maalesef elimizde yok. Kayıtlarımız silinmiş durumda. Sizlerden çok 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 özür diliyorum. Çok güzel, çok sağlam. 10 numara bir ciğer sarma yedik burada. Aynı zamanda et dönerleri favori olduklarını söylediler. Yarım porsiyonda et döneri söyledim. Bir de erik kompostosu söyledim. Ürünler gerçekten çok iyiydi. Özellikle ciğer sarmasına bayıldım. Büşra, sen bize ne yap biliyor musun? Videonun bu kısmından sonra bize güzel bir şarkı koy. O şekilde izleyelim. Herkese iyi seyirler.
Never been the one to lay down under any pressure. I must confess it don't be only close up in my dresser. I keep my skrilly by the many fit with the suppressor. I call my niggas for the business, now let's get this bread up. To all my niggas going through it, fuck it, keep your head up. Cause in due time the world is mine, but now I'm fucking fed up. I draw the line up on the grind and show you where I said it.